Kıymetliler, Webasto'yu sormuştunuz, geldi. Üstelik 5 değil 8 kW. Ali kardeş getirdi, şimdi bize anlatacak. Biz de merakla bekliyoruz. Kutuyu açacağız şimdi. 8 kW ve kurulumu da basit. Ali kardeşim hoş geldin. Hadi başlayalım. Kargosu da kolay. Oo evet, sitesi vesairesi güzel yapmışlar. Ali Bey bu arada hem anlatır hem de açarsak seviniriz. Köpükler.
Webastomuzun kurulumu oldukça basit. Bu şekilde.
Kurulumu basit.
Özel beceri gerektirmeyen. Burada bir adet egzoz borumuz bulunmaktadır.
Egzoz borusuymuş arkadaşlar.
Burada kelepçelerimiz var. Kelepçelerimiz çıkartıyoruz.
Ali'cim bu ne? Susturucu mu yoksa?
Abi egzozun susturucusu
Oo, susturucu.
ses yapmamakta.
Şurada boru daha var. Bu hava borusu mu yoksa?
Hava girişi için bunu kullanıyoruz.
Hava girişi için. Ali'cim şu filtreyi herhalde.
Hava filtremiz.
Şimdi Ali'cim bu hem 12 hem 24 hem de 220'de çalışıyor muydu?
Aynen.
Harika. Hem 12 hem 24 hem de 12'yi biliyorsunuz arabalarda, 24 kamyon tırlarda, 220 voltta neredeydi?
Normal ev elektriğinde çalıştırılabilir.
Evet, ev elektriğinde çalışabiliyor. Bunlar da muhtemelen onların kabloları, adaptörleri, kullanım kılavuzları, garantisi hepsi içerisinde. Şu anda kutusunu da şöyle yapalım.
Kurulum için sadece bir adet yıldız tornavida yeterli oluyor.
Kurulum için bir adet yıldız tornavida yeterli oluyormuş. Küçük büyük fark etmiyor.
Aynen.
Ali'cim şu nedir?
Abi onlardan abi. Susturucumuzu da taktık mı?
Şunu herhalde şöyle bir şey mi ki acaba? Dur bakayım ben bir deneyeyim.
Egzozumuz fazla ses yapmaz.
Evet, susturucuyu da taktık.
Şimdi kullanıma hazır vaziyette.
Kullanıma hazırladık. Şu köpükleri şöyle kutunun içine atalım.
4 adet de ayağımız bulunmakta. Ayaklarımızı taktık mı?
Ayaklarını da takıyoruz. Bu 150 metrekare alanı havayla acayip ısıtıyor. Ve birçok kişi de buna bayılıyor.
Sadece
Karavanda, evde, çadırda. 1 litre mazotun bazıları 10 saat gittiğini söylüyor ama biz doğru olalım, net söylüyoruz. 1 litre mazot. Ali'cim 6 saat gidiyor mu, 5 saat gidiyor mu?
5-6 saat arası gider abi.
5-6 saat. 6 saat 1 dakika gitmiyor.
Dereceye bak.
Bir de dereceye bağlı değil mi abi? Evet, dereceye bağlıymış. Mazotu döküyoruz.
Mazotumuzu döktük ve elektriğimize bağladık mı ısınmaya başladı.
Ve bir de elektriğe bağlayacağız. Bakın hava filtresi ve buradaki gaz filtresi önemli değil mi? Hava akışı, gazı.
Egzoz çıkışı.
Buyurun abi, buyurun. Sıkıntı yok. Biz keseriz buraları. Evet, fişe takacağız. Makinamız hazır. Neye dikkat etmemiz lazım Ali'cim, bir söyleyebilir misin mesela burada hava filtresi vesairesine?
Abi egzoz borumuz herhangi bir yere temas etmesin.
Tamam.
Sadece havamızı da giriş sağladık mı bir problem yok.
Fişe takıyoruz. Bismillah, taktık fişe. Mazotumuzu zaten koymuştuk. Oradaki kumanda ne dostum?
Kontrol paneli ve uzaktan kumandası mevcut.
Uzaktan kumandası ve kontrol paneli de mevcut. Şurayı da göster kardeşim. Çok iyi. Ben o işte uzmanım Ali, versen bana.
Buyur abi. Şimdi sadece açma tuşumuza bastık mı şu an çalışmaya başladı.
Al Ali'cim.
Şu şekilde hortum da mevcut.
İçerisinde hortumu da çıktı. Ali'cim şu da senin. Evet, birazdan çalışmaya hazır dedik.
Bununla da havanın yönünü yönlendirebiliriz nereye istersek.
Çalışıyor şu anda değil mi?
Kapakları.
Evet, bu çıkan da hava yönünü belirliyormuş. Takıyoruz. Taktık. Tabii bizim burası 500 metre olunca, bir de yukarısı tavanımız çok yüksek olunca bütün ısı tavana gider. O yüzden bundan fazla kurmak gerekiyor.
10 tane kurman lazım.
Bu anlamda biraz tavan küçük yerlerde çok daha ciddi anlamda etkisi var diyoruz. Çalıştı mı Ali'cim?
Abi şimdi ilk başta bir fanın soğuğunu verir.
Tamam.
Mazotu çekecek, yakacak biraz vakit alır. 3-4 dakika boyunca.
İlk başta hatta 3-4 dakika değil. Sanki arabalarda da oluyor. Benim karavanda da öyle. 1-1,5 dakika falan duruyor. Hala Mehmet abi bize karavanı göstereyim sana.
Araç, karavan, bağ, bahçe, balkon, ofis, yazıhane bu alanlarda çok rahatlıkla kullanılabilir.
Evet, geniş çaplı kullanabiliyorsunuz. Evet. Hava soğuk, hava şu anda yeni açtığımız için üflemeye başlıyor.
Avcılar, balıkçılar, kamp çadırları.
Çatı çanta gibi bu zaten. Kolay, hem kurulumu hem de taşınması çok kolay. Ve ses yok. Bakın görüyor musunuz? Az bir şey değil mi? Tık tık ses var. O da biraz sonra gidiyor mu?
Evet abi. Mazotumuzu çekiyor şu anda.
Evet.
Pompamız çalışıyor.
Ali'cim şu neydi?
Cihazımızda abi normal 12 ve 24 volt kullanmak için, yani aküden elektrik almak için içerisinde bulunan kablosu.
Tamam. Şunlar nedir?
Bunlar egzoz susturucusunu sabitlemek için olan aparatları.
Evet.
Kullanım kılavuzu.
Dedik ya kamp malzemelerine vesaire gireceğiz diye Aligil de bu konuda bize sezonda çok ciddi anlamda yardımcı olacaklar. Burada kullanım kılavuzu ve garantisi de mevcut. Garantisi 2 yıl mı?
Aynen öyle. 2 yıl abi garanti.
Garantisi de 2 yıl.
Harika bir ürün.
Her türlü servis, yedek parça desteği bulunur.
Evet. Bunlar ne Ali'cim? Şunları da izah eder misin?
Abi bunlar 12 ve 24 volt elektrik girişi sağlanıyor buradan. Burada da 220 volt evlerde kullandığımız elektrik için adaptörümüzü bağlamak için kullanılıyor. Oldukça basittir kurulumu.
Tamam, çok güzel. Zaten özellikleri de var.
Arkasından hava giriyor. Burası biraz boşluk olması lazım cihazın.
Tamam. Peki bu şu var ya şu.
Evet.
Şunun dışarıya mı çıkması lazım?
Tabii.
Değil mi? İçeri girmemesi lazım o mazotun.
Ondan ziyade egzozun dışarıya çıksa daha iyi olur.
He, şu egzozun değil mi?
Aynen. Çünkü buradan duman çıkacak. Ortam kirletmemesi için, hem koku yapmaması için.
O zaman bunu biz dışarıya camdan dışarıya atmamız lazım değil mi?
Tabii.
Atmamız lazım. Anladım.
Burada yakıt seviyesi göstergesi mevcut. Yakıtı buradan kontrol edebiliriz.
Göstergesi. Eyvallah. Ne kadar alıyor?
Yakıt bittiği zaman 3 litre alıyor.
3 litre alıyor.
Yakıt bittiği zaman kendi kapanıyor. Uyarısını veriyor, kapanıyor.
Tamam. Markamız da Ragun, doğru mu?
Evet. Cihazımızda hem termostat ayarı mevcut. Yani ortam sıcaklığını ayarlarsınız. Kaç dereceye gelmek istediğinizi ayarlarsınız. Ortam sıcaklığını gelince kendi otomatik olarak en düşük ayara durur. Ve ortam sıcaklığını korur.
Çok güzel. Peki buradan şuradan ayarların mı var abi?
Tabii ki abi. Orada zaman ayarımız da mevcut. İstediğimiz zaman ayar aralıklarında çalıştırabiliriz.
H5, H4 bunlar ne ki Ali'cim?
Abi bunlar hız ayarı. Bunlar daha çok kampçılar için kullanılır. Sürekli çalışır burada. Hiç durdurmaz kendini.
He. Şimdi ısıyı daha vermedi, niye?
Şimdi birazdan verir abi. Mazotu çekti. Şimdi kazanda yakmaya başlayacak.
Tamam. Yani müşteriler de aldıklarından sonra merak etmesinler. Demek ki böyle bir dediğin gibi 4 dakikalık bir mesafe oluyor herhalde.
Açılırken ve kapanırken böyle bir süre mevcut. Kapanırken de sıcağı hemen kesmez. İçerisini boşaltır. Mazotunu, yakıt tankını boşaltır.
Evet.
Kazandaki. Daha sonra kapanır. Güvenlik açısından uygundur.
Çok güzel ama ya. Bunlar nedir Ali?
Ama bunlar şu büyük kelepçeler. Bu hortumun başlığını ve hortumu sabitlemek için kullanılır.
Tamam.
Vidalar herhangi bir yere sabitlemek istediğinizde kullanılır. Yani bütün gereçlerin çoğu mevcut içerisinde.
Tamam, eyvallah. Aparatları buraya koymuşlar.
Aynı.
Kullanım kılavuzlarında da bütün,
Özellikleri, hata verirse hata kodları içerisinde mevcut.
evet, hepsini yazmışlar.
Buradan bakabilirsiniz.
Herhalde Türkçe de var mı ki? Japonca var, Türkçe Hazar vardır ya. Yoksa da evet, İngilizce de her türlü.
Türkçe çevrilmişler de var. Onları bastırıyoruz.
Burada gerçi bizim insanımız artık İngilizceyi çözmeye başladı ya.
Kolay anlaşılabilir.
Allah Allah. Hızlanıyor o.
Yakmaya İşte ses çıkar. Yani şeye çalıştığı belli olur.
Allah 1 litre 5 saat çok iyi ya.
Şöyle en yüksek ayarda 4,5 litre, normal orta hızda kullansa daha da bir şey olur.
Herhalde birazdan gelecek. Alnur bekle bakalım, bekle. Ses geliyor mu? Bu egzozdan kirli çıkıyor değil mi?
Evet.
Kapalı yerde belki şey yapar değil mi adamı? Zehirler değil mi?
Hava girişleri.
Bu normalde şimdi bizdeki 220 voltla çalışıyor.
Evet. Bu kablo olmalı. Normal elektriğe bağlanmalı.
Buhar makinesine geldim ben abi de.
Hoş geldin abi.
Şu anda benim var.
Vay. Evet, sıcak vermeye başladı. Hissediyor musunuz? Abo, harika ötesi. Kesinlikle bağda, bahçede, çadırda, kampta, evet, küçük ofislerde tercih edilebilir. Ekonomik olarak hem de kaliteli bir şekilde ısınabilirsiniz. Her evdeyim, her yerdeyim. Webastoları mutlaka deneyin derim. Fiyatı çok uygun olacak. Kargo bizden olacak. 5499 liraya satışta olacak. Bakalım neler olacak. Oo, fena sıcak geliyor. Ama mutlaka bakın Ali özellikle söylüyor. Anam, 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 elim yandı, elim yandı. Buradan bu dışarıda olması gerekiyor. Elim yandı. Evet, dışarıda olması gerekiyor. Yoksa tabii kirli havaya attığı için içeriği kokutabilir. Aynı zamanda Allah muhafaza zehirli edebilir değil mi? Nasıl olacak bu? Uzar mı bu?
Güzel.
Şöyle mi uzar? Ama elini değme ha, yandım ben de aynı.
Şu an sıcakken tabii şey yapmaması gerekiyor.
Ali niye söylemedin? Neyse size söylemiş olayım. Bakın elim yandı. Neyse. Adam berber yapmış ya, berber şöyle şöyle yapmış. Fake'miş ya o. Biliyor musunuz onu? Felç geçirdi diye.
Uzaktan kumandası da
Ne? He, kumandası da var.
eşleştirme.
Ne?
Eşleştirme yapması.
Eşleştirme de yapsan sonra her şey kontrol altında. Her evdeyim, her yerdeyim. Oo, fena halde burayı bile ısıtmaya başladı. <laughs> Elime bir gömüş suyu sıkayım ya. Ne biçim yandı elim ya. Hey havanur. O elimin yandığı şey var ha. Onu da şey yapma. Kesme.
Naciye Hanım.